Herkese günaydın.
Günaydın herkese. Metin Bey, günaydın.
Nasıl, nasıl, günaydın, nasılsın, iyisin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Benden diyelim.
Hemen başlayalım mı?
Başlayalım.
İki tane önemli bir haberimiz var. Önce onunla ilgili kısaca konuşalım isterseniz. Aselsan bir platform üreticisi müşterisiyle bir iş anlaşması, daha doğrusu yurt dışı sözleşmesi imzalamış. 12 milyon 89 bin Amerikan doları değerinde.
Hı hı.
Böyle bir haberimiz vardı.
Evet. Son zamanlarda oldukça tekrardan backlog'unu doldurmaya başladı. Hisse senedinin de zaten grafiğinde de bunu fiyatlara yansıttığını gördük borsadaki yatırımcıların. Dolayısıyla iyi gidiyor yani. Hem işleri iyi gidiyor hem borsadaki performansı iyi gidiyor Aselsan'ın.
Hı hı.
Yatırımcılar için güzel haber.
Evet, bir de Zoren'den bir haberimiz var. %100 sermayesinin %100'üne sahip olduğu bağlı ortaklığı Zorlu Yenilebilir Enerji'nin bir kısım paylarının sermaye arttırımı ve hani mevcut ortak pay satışı suretiyle halka arz etmek amacıyla izahname onayı için SPK'ya başvuruda bulunmuş.
Hı hı.
Böyle bir haberimiz var.
Hı hı. Yani biliniyordu bunu zaten şirket kendisi dillendiriyordu böyle bir halka arz niyetlerinin olduğuna dair. Borçlarını zaten düşürmekle ilgili de planları vardı. Yakın zamanda biliyorsun bir gaz dağıtım şirketinin elini sattılar.
Evet.
Dolayısıyla hani varlık satışı yaparak borçlarını düşürme ve daha yönetilebilir hale getirme ile ilgili planlarında ilerliyorlar. Ne kadar zaman içerisinde SPK'dan izin çıkar artık onları takip edeceğiz. İnşallah kısa zaman içerisinde çıkar SPK'dan izinleri.
Evet. Hisse önerilerimize geçmeden önce isterseniz bir endekse bakalım. Endeks dün 9396 puandan yine geri döndü. Geçen günde 2 gün önce de 9404 puandan geri dönmüştü.
Evet.
Ve 9312 puandan kapattık. Bugün aslında bir de Merkez Bankası faiz kararımız var saat 14'te.
Evet.
Sanırım o da endeks üzerinde etkili olur diye tahmin ediyorum.
Evet. Yani
Sizin yorumunuz nedir?
o saate kadar hatta belki çok büyük bir hareket de olmayabilir. Hani Merkez Bankası'nın kararına kadar. Genel beklenti faizi değiştirmeyeceği ama bir takım elindeki diğer araçlarla TL likiditesini piyasadan çekmek yoluna gideceği şeklinde bir beklenti var.
Hı hı.
Bende de aynı fikir oluştu. Yani faizi artırmayla ilgili bir aksiyon almayacaklarını zaten çok net bir şekilde bir önceki toplantıda anlattılar.
Hı hı.
Bizim piyasamızda da şöyle teknik, yani endeks üzerinden konuşacak olursak risk iştahı, yani risk alma iştahı bozulmadı diye düşünüyorum ben ama son zamanlardaki hareketlerde biraz böyle 9400'ü aşmakta zorlandığı, 9400'ün üzerine geldiği zamanlarda böyle daha çok satış yapıldığı bir piyasayla karşılaşıyoruz. Ama geri çekildiğinde de alıcıların tekrar aktif olduklarını da görüyoruz. Yani yabancı ilgisi devam ediyor. Yabancı ilgisinde alım yaparak hani hem bonoya hem borsaya girişlerin devam ettiğine şahit oluyoruz. Yukarı gittiği zaman da ama dediğim gibi hani burada çok daha böyle kısa vade için çok daha hızlı bir hareket beklentisini oluşturacak bir beklenti de yok anladığım kadarıyla. Yok da hani fiyatlanacak bir iştah yok. Yoksa hani işte gri listeden çıkma beklentimiz var.
Evet.
Not artırımı ile ilgili beklenti devam ediyor. Türkiye'nin not artırımı yani hak ettiğini düşündüğümüz şeyler var. Belki bu gri listeden çıktıktan sonra bir not artırımı hızlı bir şekilde reyting şirketlerinden gelebilir.
Hı hı.
Seçim şeysi var, beklentisi var. Her ne kadar piyasalarda o kadar çok da etkili de olmayacak, genel seçimler kadar da etkili olması beklenmese de bir şey var. Ben bir yataylaşma isteği seziyorum. Yani yukarı gittiğinde sat, aşağı geldiğinde al oyununa dönüyor gibi gözüküyor piyasa.
Hı hı. Hı hı.
Ama hisse senedi bazında da performansla devam ediyor. Çünkü yani bir grup hissede kar realizasyonu geliyor ama bir grup hissede para girişi de oluyor. Onlar daha çok geride kalmış hisselerden seçilmeye çalışılıyor. İşte Petkim'dir, Ereğli'dir. Onlar biraz endeksin arkasında kalmışlardı.
Evet.
TL bazında yeni yüksek yapamamışlardı. Onlara doğru bir sanki hani bir deneme yapıyor piyasa.
Evet. Peki aslında bugün hani faiz kararında genel anlamda kimse bir değişiklik beklemiyor ama oldu da bir sürpriz oldu.
Öyle gibi.
Ufak bir faiz arttırımı geldi. Bizim piyasanın buna tepkisi ne olur sizce?
Şöyle bir kere hani makro tarafta o ortodoks politikalardan bir dönüş yok şeklinde algılanır. İyi algılanır diyelim.
Hı hı.
Borçlanma araçları tarafında belki biraz daha olumlu etkisi olur. Borsada da bu şekilde bence olumlu algılanır ama öbür taraftan bence hisse senetlerini değiştirmeye başlarlar. Yani bir 250 puanlık bir faiz artışı geldiyse şayet o zaman ne olur?
Evet.
Buradan faizden faydalanacak olan şirketler yine ekstradan bir alımla da tabi olurlar. Ne bileyim işte factoring şirketleri, sigorta şirketleri, belki gıda perakendecileri, bankalar biraz şüpheli.
Hı hı. Sigorta şirketleri.
Bankaların çok böyle pozitif etkilenmelerini göremeyebilir. Çünkü birinci çeyrek 2024'te onların karlarında bir genel bir düşüş beklentisine sahibim ben. Belki onların işleri kredi vermeleri bir tık daha zorlaşır. Onun yerine factoringçilere belki daha fazla talep gelebilir.
Hı hı.
Böyle bir takım hisse senetlerinde değişim olduğunu görürüz. Belki beyaz eşyacılar, otomotivciler ekstradan bir satış yerler.
Evet.
Yani piyasa hemen orada pozisyonunu ayarlamaya çalışır.
Hı hı.
Hisse önerilerimize geçmeden önce iki tane de halka arzımız var bugün. Oba Makarna ve Alves Kablo. Onu da hatırlatmış olalım.
Hı hı. Evet. Bizden talepler girilebiliyor değil mi?
Evet, bizden de talep toplama yöntemiyle yatırımcılarımız halka arza katılım sağlayabilirler.
Evet.
Hisse önerilerimize geçelim.
Tamam.
Araştırma ekibimiz bugün Emlak, Oyak C ve BBTYZ yazılımı önermişler. Emlak'la başlayalım isterseniz. 11.30 hedef fiyat koyulmuş. 10.65 olarak da zarar kes noktası belirlemiş arkadaşlarımız.
Evet. Yani dün dikkatimi çekmişti. Yani Emlak GYO'ya ekstradan bir talep geldiğine şahit olmuştuk.
Evet.
Burada da yataydan çıkmaya çalışan bir görüntü var. Çok net bir şekilde kısa vadeli ortalamasının üstünde. Sanki bir çeşit düzeltme gibi. 10.5'u gördükten sonra bir daha sanki onun altına gelmek istememiş. Yani bir sarkmış tekrar toparlamış, sarkmış tekrar toparlamış ve şimdi de çok hızlı bir tempoda olmasa da hani bu 10.90'ın üzerindeki kapanışlar bizi tekrardan TL bazlı bir yükseliş trendinin içerisine sokacağı benziyor. Güçlü bir görüntüsü var. Teknik görüntüsü de başarılı. Mutlaka bence takipçilerimiz dikkate alsınlar buradaki teknik gelişmeleri.
Evet. Oyak C'ye bakalım isterseniz.
Sonra
73.80 hedef fiyatımız var. Stop loss olarak da 69.85 olarak belirlemişiz.
Oyak Çimento da son zamanlarda hani fundamental gerçekten bir değişime uğradı. Acaba yeni Tayvanlı ana ortak bu şirkette bir şeyler planlıyor mu? Onu öğrenmek lazım ama teknik tarafta da güçlü bir işlem hacmiyle birlikte bir alım gelmiş hisseye. Burada da yine 73'te ve arkasında da 75.5'ta kısa vadeli hedefleri, dirençlerin test edilme ihtimalinden bahsedebiliriz. Genel görüntüsü bence güzel yani.
Onun da olumlu.
Evet, olumlu. Çünkü işlem hacmiyle de destekleniyor hareket. Hani her geri çekilmiş teknik desteği şuraya şöyle anlatayım. Instagram'dan da şöyle biraz daha sol tarafa çekelim. Kameranın açısını kurtaralım.
Evet, şu anda tam görünüyor sanırım.
Evet. Bir şuradaki teknik desteğe gelir gelmez buradan alımlar başlamış. Geri çekilmesi beklenmiş sanki alım için. Hani hissenin bir kar satışıyla beraber. Sonrasında da alımların devam ettiğine şahit olduk. Hani belki bugün açılışta biraz geri çekilerek başlayabilir ama sonrasında bence mutlaka izlenmeli.
Evet. VBTYZ.
Evet, son zamanlarda da bizim piyasamızda da yazılımcılara bir ilgi var, alaka var. Gerçekten de iyi sonuçlar açıklamışlardı ve olumlu beklentilerini de piyasayla paylaştılar.
Evet.
Onların konferans kollarına da katıldığımız zaman hepsinden yeni iş bağlantılarıyla ilgili şeyler duyuyoruz. Burada da VBTYZ'de de yani ortalamaların üzerinde kalan güçlü bir görüntü var. Bu harekete
33.20 olarak stop loss koyulmuş.
evet 33.20 biraz yukarıda kalmış. Hani vadesi müsait olanlar biraz böyle sanki 32'lere doğru da zarar keslerini koyabilirler günlük olanlarda. Ama sonrasında da yukarı hareket başlayabilir. İşlem hacmi de destekliyor dünkü şeyi. Yani bence takibe değer güzel bir teknik var.
35.60 hedeflenmiş.
Evet.
Instagram tarafından bir yatırımcımız İşçi'yi sormuş.
Evet, İşçi'deki görüntü güçlü. Hatta diğer bankalara göre bir tık daha güçlü diyebiliriz. Banka grafiklerine göre. Şu 26.5'taki direncini kırdıktan sonra yine kısa vadeli bir yükseliş trendi devam ettiriyor. Sanıyorum burada şey etkili. Şöyle çok kısa vadeli bir trend çizecek olursak bu trendin ilk destek noktası 27.70'ten de bulunuyor. Dolayısıyla 27.70 geçili, yani aşağı kırılmazsa burada pozisyonlar korunabilir. Bildiğim kadarıyla Rekabet Kurulu'ndan bir izin beklentisi var. Bu holding iştiraklerini holding çatısı altında toplamayı planladığı için.
Evet. Birleştirme. Evet.
Orada <clears throat> o haberle birlikte hani iştiraklerinin değeri, bankacılık faaliyetlerinin değeri ayrı bir şekilde hesaplama yapma imkanı verecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu beklenti hisseye ilgiyi tutuyor.
ODAŞ sorulmuş.
Evet, ODAŞ'ta ilgili de hani bayağı bir üzerinde bir şeyler çizip çizip durmuşuz. Yani şunu söyleyebiliriz. Şu kafa karıştırmasın, bunu kaldıralım. Teknik tarafta ya çok güçlü olmayan düşük momentumlu kısa vadeli bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu söylemek lazım. Yani şeyi toparlamaya çalışıyor. Şunu biraz daha yine bu tarafa çekelim, kamera açısından çıkmasın.
Biraz daha alabiliriz aslında Metin Hocam grafiği sola doğru, evet.
Sol tarafa mı?
Instagram tarafından tam net görünmesi için.
Şimdi oldu galiba.
Şu an iyi, evet. Şu an net görünüyor izleyicilerimiz.
Evet. Tamam. Burada dediğim gibi hani şu şey kırılmadı. Hani düşük, momentumu düşük ama bu kadar sert bir düşüşten sonraki yani hisse 14'lerden ta 7'lere yani %50 değer kaybetmiş.
Çok geri geldi. Evet.
Yani bu çok ciddi bir değer kaybı. Onun toparlanması da yani işte burada dağılan hisse burada da yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyor. Alıcı kendine buluyor bu grafikten sonra yavaş tempoda. Yani demin az önce söylediğim mesela onlardan bir tanesi de ODAŞ olabilir. Arkada kalmış hisse senetlerine bakıp endeksin artık 9400 direncini aşmakta zorlandığı yerde dönüp yatırımcı şeye bakıyor. Arkada ne kalmış, ne alabilirim diye bakıyor.
Evet.
Onlara sanki ilk akla gelenlerden bir tanesi de Hani Petkim Ereğli'yi saydık, belki bu ODAŞ da aklara gelmiş. Bu yani şey yeterli değil ama bu kadar çok düşüşten sonra da toparlanmasını da zaman almasını beklemek de normal.
Hı hı.
Bence toparlanıyor. Yani bir ilgi şey çekiyor, ilgi alaka çekiyor. Sanki hani sabredenler için şöyle 12'deki direncine kadar da bir potansiyeli var gibi duruyor.
Evet. Ereğli'yi sormuşlar.
Evet. Yani burada da mesela şu daha önceden çizmiş olduğumuz kısa vadeli yükseliş trendinin altından devam etmiş ama sonra tekrardan üstüne atabilmiş. Hani bunu çok böyle çok anlamlı kalmamış ama buradan aşağıdan geçireceğimiz de çok yardımcı olmayacak bize yükseliş trendinde. Dün ilginç bir gün olmuş. Hani bir kar realizasyonuyla da karşılaşmış. Yani açılışı yukarıdan olmuş 51'den 50.80'lerden.
Evet.
Ama orası o fiyatlar orayı beğenen satıcılar da şeye gelmişler. Yani biz buradan satarız diye de düşünmüşler. Sonra bu satış karşılanmış ve nispeten yani yatayda fena olmayan bir kapanış yapmış. Ben olsam ne yaparım? Bu 47.80 altına gelmezse şayet burada mevcut pozisyonumu korurum. 47.5 diyelim. Biraz daha aşağı çekelim kısa vadeli ortalamasına doğru.
47,5 o zaman stop noktamız diyebilir miyiz?
Evet. Evet, yani yeni pozisyon açılabilir buradan. Bu seviye aşağı doğru kırılmayacak olursa da korunabilir.
Hı hı.
Eldeki mevcutlar içinde 47.5'da şey yapılabilir ama Ereğli'nin yanlış hatırlamıyorsam bugün piyasa kapandıktan sonra bilançosunu açıklayacak.
Bilançosu. Evet.
Sonra da yarın bir kolu olacak. Ona katılacağız. Dolayısıyla daha detaylı değerlendirme yapmak için onları beklemek lazım temel tarafta. Ama en kötüsünü geride bıraktık fiyatlaması Ereğli'yi daha yukarı doğru çekebilir.
Evet.
Artık bundan sonra fiyatlardaki toparlanmayla beraber Ereğli'de iyi bir piyasayla karşılaşma ihtimalimiz artar beklentisi hisseyi canlı tutuyor. Ama bir taraftan da tabii ArcelorMittal'ın satışı vardı. Yukarıda böyle bir satışla karşılaşıldığı zaman da acaba Mittal elindeki kalan hisseleri de satar mı diye korku da oluşuyor.
Hı hı. Instagram tarafından Alarko sorulmuş.
Şimdi Alarko ile ilgili en son 2 gün önce bir yatırım analistlerine yönelik bir toplantı yaptılar. Burada bir bilgilendirme yaptılar ve 2024 yılına ait de karlılık tarafta oldukça güçlü karlılık beklentileri olduğunu ifade ettiler.
Dolayısıyla bu hisseye ilgi alakayı inanılmaz bir derecede artırdı. Şurada gördüğün orta vadeli direncini de kırmış durumda.
Evet.
123 aşılmış. Sonrasında artık bence şu 135'ler test edilir. Hatta onun üstüne atmakta da zorlanmaz gibi bir teknik görüntü var. Çünkü buradaki işlem hacmindeki artış çok dikkat çekici. Yani son zamanlar ortalamalarının üzerinde bir işlem hacmiyle gidiyor. Hisseye ilgi alaka devam ediyor. Para girişi devam ediyor. Çok olumlu bir teknik görüntüsü var hissenin. Temel açıdan da dediğim gibi hani piyasanın beğendiği bir şeyde yani planların, programlarının olduklarını açıkladılar.
Hı hı.
Elektrik dışında da yeni alanlara yatırım yapacaklar ve onların da dönüşlerini bekleyecekler. Piyasa dediğim gibi ilgili alakalı güçlü talep gösteriyor hisseye.
Evet. Sonra ne de bakalım mı kısaca?
Bakalım. Zoren işte bu şeyi fiyatlamaya yansıtmış gibi gözüküyor. Hani şu piyasanın etkisinden mi yoksa hani bu borç azaltılma programı ile ilgili haber akışından mı? Hani böyle 4.70'lerden başladığı hareketini 6.36'ya kadar devam ettirmiş. Oradan bir kısa vadeli bir kar satışı gelmiş. Ama bu haber akışları bence hisseye ilgi alakayı canlı tutar. Yani 5.55 aşağı doğru kırılmadığı sürece biraz orta vadede bu rally devam eder diye düşünüyorum. Geri çekilmelerde hatta belki yeni alıcı da bulabilir.
Hı hı.
İşlem hacmi de bunu düşündürüyor. Çok yüksek bir işlem hacmi var.
Yüksek bir işlem hacmi eşlik etmiş düşüşe.
Yani
Evet.
bir anda bu varlık satışlarıyla birlikte borcunu azaltacak beklentisi hisseyi bayağı bir alıcı çekmiş kendine. Ama dediğim gibi yani elektrik üreticilerinin arasında çok başarılı bulduğum bir şirket değil, onu söyleyeyim.
Hı hı. O zaman 5.55 stop noktamız Zoren'de.
Evet. Evet. Yani ana faaliyetlerinden daha ziyade bu borç azaltma hikayesi ilgi çeker. Ve ama orada da realizasyon olursa, yani halka arzla birlikte orada da bir miktar kar realizasyona gidebilir ama tabii bu daha yüksek bir fiyatlardan da gerçekleşebilir.
İsterseniz son olarak Selek, ona bakalım. Süremiz azaldı.
Evet, Selçuk Ecza da yine çok güçlü olmayan bir kısa vadeli yükseliş trendi içerisinde olmaya devam ediyor. Bunu da silelim, kafa karıştırmasın. Yani şöyle basitçe.
Evet, yani şöyle yeni yüksek yapamamış. Yani mesela endeks 8500'ü kırarken ki fiyatlarını da görmemiş. Nispeten teknik açıdan daha zayıf bir görüntüsü var. Tabii hani ağırlıklı olarak selek yatırımcısının takip ettiği şey ilaç zammı oluyor. İlaç zammı ile ilgili de bir takım şeyler sektörden duyuyoruz.
19'unda gelmişti sanırım, 19 Şubat'ta ilaç sektörüne bir zam.
Zam bilmiyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Eğer geldiyse daha güçlü bir grafik beklerdim.
Hı hı.
O haber geldiğine rağmen bu grafikte çıkıyorsak piyasadan bence yeterince iyi fiyatlayamamış ya da fiyatlamak istememişler.
Hı hı.
Yani çok güçlü bir görüntüsü yok ama yükseliş trendi devam ediyor mu? Ediyor. Pozisyonun varsa korur musun? Korurum. Yani burada da işte şu bence 62'ler kırılmadan pozisyonu bozmamak lazım. Çünkü dediğim gibi kar tahminlerini bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum açıkçası ne kadar bir kar tahmin ediyorlardı yıl sonu için. Şey tarafında da enflasyon muhasebesi tarafında da eski bir şirket olmasından kaynaklı yine karında azalma ve öz sermayesinde artış gibi bir resim çıkabilir ortaya.
Hı hı.
Bu da böyle ekstradan bir alım gerektirecek bir resimde çıkmaz. Yani çok olumlu etkilenmez bir GYO'lar gibi onlarda da bir değerleme yapılacak da çok öz sermayeler artacak gibi bir resim bence çıkmaz burada. Bilemiyorum yani hani ne vaat ediyor Selçuk Ecza ilaç zammı dışında onunla ilgili bir bilgi bende yok. Ama hani daha güçlü olmasını da beklerdim. Belki sonradan tekrardan piyasa buraya talep gösterebilir.
Evet. Aslında süremiz doldu ama çok kısa TT.com yetiştirebilir miyiz hocam son olarak?
Bakalım. Evet, TT.com'da da daha önceden çizmiş olduğumuz bir üst band vardı. O bandın üstüne atılmış ama sonrasında da orada kalacak gücü bulamamış. TT.com'da da biliyorsun en büyük beklenti bu varlık fonunun elindeki hisselerin ne zaman hangi şartlarda satılacağı. Onun öncesinde de lisansını yenilemesi.
Evet.
Lisans yenileme zamanı geldi. Bence bu haber akışını duymayı bekliyor piyasa. Görüntü öyle. Eğer lisans yenileme ile ilgili işte kaça mal olacak, ne zaman yenilenecek gibi bir haber duyulursa şayet bu satışın yaklaştığı anlamına gelir ki oradaki ana kontrol hisselerin kimin eline geçeceği, kime satılacağı, hangi telekom grubuna satılacağı burada görüntü daha netleşir.
Hı hı.
Ama kısa vadeli de bir düşüş kanalı oluşmuş durumda. Ben olsam 32,5'u yukarı kırmadan yeni pozisyon açmazdım.
Hı hı.
Genel görüntüsü de bu şekilde Türk Telekom'un.
Evet. Peki. Hocam seans açılışına az kaldı.
Az kaldı. Vadeli piyasa ne olmuş? Yakın vade 0.19 yukarıda.
Şu an artıyız.
Evet.
Evet, artıyız. Herkese çok teşekkür ederiz. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar diliyoruz. Saat 14'teki faiz kararını da son kez tekrar hatırlatalım. Piyasalar açısından önemli bir gün.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi bir perşembe günü olsun.
Hoşça kalın.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.